Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman Güneş. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün Malatya'dan Hakan abimiz geldi. İsim neydi abi?
Yeni projeye katıldık. Turgut.
Turgut abi geldi Elbistan'dan.
Elbistan'dan Adem geldi.
Adem abi geldi. Hakan abi bugün projeden koyun almıştı abimiz. Bizden de geldi, koç aldı.
Çevir Sefa.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin kardeş.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Malınız da güzel. Kalitesiz de öylesiniz. Allah işinizi rast getirsin.
Tamam abi, tutun hangisinden resim çekilirse.
Resim çekeceksin.
Şimdi para nerede?
Arkadan tanıyorum.
Sefa, senin telefon daha iyi çekiyor. Çek.
Şey yanına biri geçin. Abi.
Gelsin gelsin. Ha şöyle çekinek he.
Bunlar almadı.
Getir onlar arkaya ver. Şimdi.
Kuru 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 kuru. Evet arkadaşlar, 8 koçumuzu Malatya'ya sattık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Çevir de şu.
Biraz daha döne boşaltalım. Bunlar da çek.
Çek.
Ha, sen de gelsene yanına.
Kardeş fiyatını da belirt. Fiyatlarını da söyle.
Tamam abi, siz resim çekin, fiyatlarını da söyleriz.
Evet sen söyle oğlum. Sen söyle.
Hakan abime 5 şek 3 gezin 150 bin lirayı hayırlaştı. Güle güle katmayı Allah nasip etsin inşallah.
Güle güle harca.
Çek.
İnşallah Allah razı olsun.
İyi günlerde harca abi.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Ayaklarınıza.
Hadi bunları yukarıya götürek, orada yükleyek. Sefa çek.
Cüneyt koyma.
Oradan mı götürüyor?
He, buradan altta yukarı çıkarlar. Sefa koç senden önce gidecek. Cüneyt öne gel. Cüneyt.
Fatih abini oradan götür.
Ha vallahi kendi kaldı.
Her kendi ayağıyla.
Eyvallah dedi benim dedi.
Beni de götüreceğim dedi.
Siz de abi geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Sağ ol, Allah razı
Allah razı olsun kardeş. Her
Allah
olsun.
şey için çok çok teşekkür ediyoruz.
sizden de razı olsun abi.
Allah'ım hayırlı sağlıklar versin.
Bu çok sağ olun, var olun.
Hep böyle kaliteler üretin. Biz de gelip çayınızı içelim inşallah.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Baş tacısız abi, dilediğiniz zaman gelin.
Biz bu işi yaptığımız sürece geliriz.
Bu sene havalar güzel gidiyor ama.
Ya maşallah.
He, hava güzel ya.
Vallahi daha biz malın önüne oluk emir verdik şuraya.
Allah
Değil mi?
Yemi yok.
Bizim buralar her sene bu gördüğünüz evler şeydi ya. Kardan gözükmezdi.
Ya bizim oraya ilkbahar gelmiş.
Buranın karı da yağmaz olsun.
Buraya daha yağar abi ya bizim buraya.
Daha çok.
Daha Nisan'a filan halbur 5'ine kadar yağıyor bizim buralarda. Sefa yeri sefa, onlar sağa sola kaçarlar. Direkt garaja doldurak ki. Hani arkadaş benim döşüm ağrıyor, ben yürüyemiyorum.
Sana düşüyor.
Ne gibi? Götürürüm abi.
Ya bir taneniz Halife amcayla gidin.
Evet, gidelim. Aynen.
Yanına
Ben Ali
Çünkü
oturun.
dayıyla gel.
amcamın şoförlüğü değil. Yengem Malatya'da. Onların bir şey işleri var, alışveriş işleri var.
O zaman ben bunu Elbistan'dan mı götüreceğim?
Elbistan'dan. Kendini de ister. Sadece güzel.
Ya nerede yolu biliyorsan orada. He, ama akşam eve geleceğim ben.
Akşam gibi adamla döner. O adamla döner, ben Elbistan'a bir daha döner. Tamam ben.
Evet arkadaşlar. 8 tane koçumuz Elbistan'a hayırlı olsun. Çağır çağır çağır. Çağır çağır çağır.
Durun bir fotoğraf alayım şöyle. Abi yaklaş. Gel.
Halife mi? Aslında garajda arabayı hiç çıkartmadan şeyseydik ya.
Tamam onlar da alacak. Onlar da alındı ya.
Yani onlar da.
Hem de büyük alasın var.
He, yanına yürüyeceğiz.
Bu arada
Hadi herkes bir tane tutun tutun da
Garaja girsin ki hele.
Kaçma tamam. Tutarım ikisini kaçırır.
Garaja bir girsinler. Heh.
Arabayı garaja getir istersen.
Halife bir geri geri yanaşsana.
Geriden atamaz, yandan kalır.
He işte gerçi kapı yandan ya.
Neyse hoş geldiniz.
Yandan şöyle götürsün.
O zaman kapıları kilitleyelim.
İslam abi sen ne diyorsun nasıl?
Ya arabayı buraya
Çekiyorsun oğlum ya.
YouTube'a atacağım emmi ya.
getirirsen şuraya sıkıştırır atarız.
Ya ne YouTube'a bırak beni ya.
Niye ya?
Hoş geldin. Ben bu işleri sevmem. Hoş geldin.
Niye sevmiyorsun ya?
Ya YouTube'da seni izlesinler İslam abi ya.
Ne diyecek izleyecek ya?
Niye izlemesinler ki?
Ne olur niye olmasın?
Evet Halife dayı geliyor. Kapıları İslam emmi.
Ne var? Bakın kapatıyor bak.
<laughs> Bir şey yok. Vallahi zaten kaburgalarım çay.
La Junior seni alıyorlar.
Kapıyı kapatak rahat yüklensin.
Tam şu tarafı kapattın mı?
Yok kapalı değil.
O tarafı kapat.
Sen de Turgut'u bırakırsın.
Aynen.
Da dur lan <laughs> İslam abi yanıyor.
Getir o kadar.
Gel gir içeri. Benim zaten döşüm ağrıyor, düştüm.
Şöyle Güney.
Aman aman o taraftan kaçıyor.
Güney. Koçları buraya sıkıştır.
Lan üstüme bırak da at bunları.
Şöyle sıkıştır. Buraya sıkıştır, atlar kendisini atlar.
Birini yükleyin o atla.
Atlar atlar. Atlar atlar. Ha onu atlar.
Koçlar kendiler biniyor.
Gideceği yeri biliyorlar artık sizden olsa. Geçin. Kaldır mı kaldır.
İslam emmi bir el atar İslam emmi.
Bak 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 dışına koy, koy gene bunu yapalım.
Atlıyor ya.
Ya işte. Kaliteli mal değil işte ya, kendiler biliyor.
He, kendisi biliyor.
Hayırlı mal, hayırlı mal.
Hayırlı mal abi işte.
Hayırlı mal Allah izin verirse.
Cüneyt şöyle git de şöyle.
Bu şu koltuğu alsaymış.
Vay çezilmiyor.
Onlar sığışır abi la.
Kimisi koltuğa otursun ya.
Sefa sen de gir hele la.
O gitti gitti sığacak. Şu bir tane gaz gitme şu araya git.
Sen oğlum.
Bir tane daha var, onlarda sıkıntı olur mu?
Yo yo girer abi la.
İki tane toklu.
He onun ne buraya 10 tane de var, rahat sığar. İslam abi kaç tane sığar?
Hadi be sen bil en son sen
Ulan ben ne bileyim oğlum ya.
Ya sen bilmezsen kim bilecek?
götüreceksin. Allah izin verirse sen en başta.
Ben götürmüyorum ki. Arabacıya soruyorum.
Hayvanlar korktu, ileriye gitmiyor ki.
Abi bir araba çalıştım onlar yer değişir.
He o araba çalıştığı
Onlar yerini bulur.
Hala ben seni götürmeye özellikle geldim ama sen nereye gideceksin?
zaman hepsi
Çek orada sen.
Haydi git. Bin oğlum.
Bunlar şuraya da
Hadi. Tamam gel.
Tamam Cüneyt de kalsın.
Bak senin telefonun yok.
Cüneyt sen de gel kardeş.
emi zaten düştü.
Yok gelmez.
Düştü mü kabı.
Bu bizi çok eziyete verir.
He he.
Yok lan eziyetine verdi adam.
Ha bu şey otomatik kapı. Kapat dayı.
Dayı kapat.
Kapat.
Hadi Emine.
Ben arabayla şeye gidebilirim.
Kardeş. He, Beypınar.
Abim
Güle güle hayrını göresin.
Beypınar'la dayım gelsin.
siz de güle güle hayrını görün.
Güle güle harca.
Sen de güle güle harcayın.
Çok memnun oldum. Mehmet amcama selamlar.
Tüy başına hayrını görün.
Kardeş güle güle harcayın. Hayırlı uğurlu olsun iki başını.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Cüneyt'im Allah'a
Size de hayırlı olsun abi.
Yine geliriz
emanetsin.
Abi sen de hayırlı
Allah izin verirse.
Kardeşim her şey için teşekkür ediyorum.
olsun. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Lan sizi de bekleyerek ha.
Tamam abi geliriz Allah nasip ederse.
Dondurma yiyin.
He sizin koyunuz bizim dondurmamız.
He, gelin dondurma yiyin.
İnşallah.
Beypınar'la dayım.
İslam abiyle geliriz bir gün.
Şu anda ben tek geliyorum Beypınar'a, ondan sonra ben geliyorum.
Hayırlı olsun. Adem. Adem. Nereydi o köyün adı?
Beypınar.
Beypınar.
Kardeş biz bilseniz buraya.
Binecek dur.
O çıksın da oradan bineriz.
Sizin de ayağınıza sağlık abi.
Kardeşim şimdi nasıl gelsin? Biz razıyız, Allah da razı olsun.
Allah da sizden razı olsun abi. Tüy başına hayrını görün. Güle güle.
Güle güle kardeşim. İyi günlerde kardeşim.
Hayrını görün güle. Sağ ol abi. Yolunuz açık olsun. Kendinize iyi bakın.
Allah'ın razı olsun.
Allah'a emanet olun abi.
Adem bindi mi oraya? Adem?
Adem abi sen oraya.
Bir oraya bin.
Sizinle gelin.
Aynen ha, Beypınar'da binersin.
Beypınar'da bile.
O koçların öyle ezilme gibi durum olur.
Beypınar'ına gidiyor.
Ya sen oraya bin oraya. Abi sen oraya bin ya, arkada bakarsın.
Biliyorum.
O ne bu ne, ikisi de koltuk. Sen oraya bin.
Kimin eviydi lan ora?
Ali kaba sakal.
Okan Kabasakal.
Açılmıyor.
Hadi abi yolunuz açık olsun, güle güle gidin.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Hadi Ali dayı. İyi yolculuklar. Arkadaşlar koçlarımızı sattık. Güle güle hayırlarını görsünler. Koç isteyen arkadaşlar buradan bizlere ulaşabilir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Köy hayatını sevenler bizlere abone olmayı unutmasın. Paylaşımları, yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.